Bakın helikopter ile kim geçiyor? Evet, bu Paw Patrol ekibinden Skye. Birilerini arıyor sanki. Sanırım Skye'ın aradığı kişiler bu renkli kumların içinde. Acaba burada kim var? Hadi bakalım. Yoksa bu? Evet. Chase. İşte Skye seni buldu. <laughs> Burada da mı birisi var? Hadi bakalım kim varmış? Evet, bu Rubble. Skye seni de buldu. Acaba burada kim var? Hadi bakalım. Bu Marshall. Marshall. Skye seni de buldu. Son olarak burası kaldı. Hadi buraya da bakalım. <gasps> Zuma, sensin. Aferin Skye. Zuma'yı da buldun. <laughs> Acaba Skye Paw Patrol ekibinden kaç kişiyi buldu? Hadi sayalım. <laughs> Chase 1. Rubble 2. Marshall 3. Ve Zuma 4.
Peki Skye, arkadaşların ne renk kumlardan çıktı bilmek ister misin? Hadi bakalım. Chase mavi kumdan çıktı. Mavi. Rubble sarı kumdan çıkmıştı. Sarı. Peki ya Marshall? Evet, o da kırmızı kumdaydı. Kırmızı. Ve Zuma. O da turuncu kumdan çıktı. Turuncu. Skye, saklanan bütün arkadaşlarını buldun ve çok başarılıydın. Seni tebrik ederim. <laughs> Paw Patrol ekibi, renkleri ve sayıları öğrenmemizde bize yardım ettiğiniz için size çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.